Arkadaşlar merhaba, bugün arkadaşlar Obur Bebek'le birlikte çarşıya gidip ona hamburger yedireceğiz. Heyecanlı mısın Obur Bebek?
Oley. Oley. Evet çok heyecanlıyım. Çok açım hamburger, pizza. Çok istiyorum evet abi. Çok teşekkür ederim abi. Otobüs gelsin artık gidelim.
Artık arkadaşlar otobüs gelsin de gidelim. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Obur Bebek'i ne yedirmemi istiyorsanız siz karar verebilirsiniz. Aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize teker teker kalp atacağıma söz veriyorum. Aşağı ne yazsınlar Obur Bebek, sen söyle bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen güzel yemekler yazsınlar. Ben ıspanak sevmiyorum arkadaşlar. Lütfen hamburger yazın. Ben hamburger yemek istiyorum. Otobüs gelsin artık, hamburger yemeye gideceğiz bugün. Oley! Abi teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar Arkadaşlar Obur Bebek'i duydunuz arkadaşlar, aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hadi otobüs gelsin de gidelim. Arkadaşlar hadi otobüs gelsin ya. Otobüs nerede ya?
Otobüs gel. Aa,
Aa sen kimsin?
A, a, ı.
Aa sen kimsin?
bu kim ya?
Sen kimsin?
<coughs> Iıı, Nerede, eee, neredeyim ben?
İyi misin? Ner- Bizim köydesin. İyi misin?
A, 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 siz kimsiniz ya?
Biz dostuz, biz dostuz, korkma. Adın ne senin?
Eee, ben fa ben benim ismim Fakir Zombi. Ben çok açım. Yemeğiniz var mı? Para lazım bana.
Fakir zombi mi?
Evet.
Fakir zombi mi?
Zombinin fakiri mi oluyormuş abi ya? <laughs> Abi ya dalga mı geçiyor abi sen
<laughs> Gülme, gülme,
<chuckles> Para
bize ya?
gülme.
gülmeyin.
Obur gülme, gülme Obur. Ayıp.
<chuckles>
Obur, Obur gel benimle Obur. Obur gel benimle. Obur.
Abi bu dalga geçiyor bizde. Bu ne ya? Böyle bir şey mi var abi ya?
Obur.
Ben açım ya, bu adam açım diyor.
Obur.
Yalan söylüyor.
<laughs> Yok yok yok, ona iş bulacağız, o kendisi çalışacak, tamam mı?
Benim hamburgerimi ona mı vereceksin abi ya?
Bence onu polise götürebiliriz. Polis bence onu iş bulabilir.
Aa, hayır hayır abi onu biz eve alalım, aşçı yapalım abi. Bana güzel güzel yemekler yapar abi.
Olmaz olmaz, ayıp.
Hem de para veririz.
Bizim ona verecek kadar paramız yok.
Abi hamburger verecek paramız var ama. Değil mi?
Var var, o, ka- o kadar var, o kadar paramız var ama ona para verecek paramız yok.
Oh, çok mutlu oldum abi.
Hadi bakalım, hadi gel onu polise götürelim, polis ona iş bulsun.
Evet polis bulur, iş bulur, evet evet evet.
<chuckles> Çok açım, çok
Fakir zombi,
Ağlama ağlama
açım.
fakir zombi.
ağlama ağlama lütfen.
Fakir zombi ağlama, biz şimdi sana bir yere götüreceğiz seni. Sana orada iş bulacaklar, tamam mı?
Oho, yaşasın.
Senin de bir işin olur, para kazanırsın, yemek yersin, karnını doyurursun.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım gel, gel polis
Nereye gidiyoruz?
Gel, gel bakalım, gel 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 gir içeriye.
merkezine. Hamdi abi selamun aleyküm. Gel bakalım. Nasılsın?
Merhaba abi, merhaba. Hamburger yemeğe sonra gideceğiz.
Merhaba. Polis bey.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Polis bey, biz size bir zombi getirdik, fakir zombi. Siz buna iş bulabilir misiniz lütfen?
Buluruz buluruz. Sizi bir dışarı alalım. Siz oturun orada, ben konuşayım
Tamam.
Şey memur bey, memur bey burada şey kafeterya var mı?
bakalım.
Ben acıktım da.
Bak bak şurada abur cubur var.
Obur birazcık aç da.
Al oradan istediğin kadar.
Heh, heh, tamam teşekkür ederim.
Hadi bakalım Obur sen al. Ben de dışarı çıkıyorum. Sen de sonra arkamdan gel, tamam mı? Hadi bakalım Obur gel.
Abiş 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 beni bırakma.
Evet. Demek ki benden iş istiyorsun. Bu doğru mu?
Evet, evet memur bey, çok açım. Bayağıdır hiçbir şey yemedim. Bütün arkadaşlarım öldü. Lütfen bana yiyecek verin. Bir para verin lütfen.
Hmm. Tamam bak, merak etmesin. İstediğin her şeyi yapabileceğin bir iş var elimde. Fakat bu iş senin için, evet, evet.
Gerçekten mi? Yaşasın.
Fakat bu iş senin için biraz zor olacak. Herkesten nefret eden ve bütün zombilerin ölmesini isteyen bir, gel bak gel. Gel beni takip et.
Gel. Gel oturalım birazcık. Ee, sen de yorgunsundur şimdi.
Dinliyorum, dinliyorum.
Gel. Bütün zombilerin ölmesini isteyen ve herkese durduk yere park cezası kesen bir polis var. Onu senden öldürmeni istiyorum. Bunu yapabilir misin?
Ben bir polisi öldüremem. Ben ki ben polisi nasıl öldüreyim? O devlet memuru, o bizi koruyor. Ben onu öldüremem.
Ama o hak ediyor bunu. Bunu hak ediyor.
Hayır, hayır.
Kimseyi sevmiyor.
Polisler, polisleri öldüremeyiz. Polisler ölmemeli. Ben yapamam bunu.
Ama
Polisi öldüremem.
ama bütün arkadaşlarını belki de o, o öldürdü zombi arkadaşlarını.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Belki bunu öldürdü.
Polisler asla iyileri öldürmez. Onlar kötüleri aklarlar.
Hmm. Peki o zaman hadi içeri geçsen ben arayayım birilerine. Belki iş verebilir sana.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Abiş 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 kalk artık sabah oldu. Abiş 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 kalk abiş abiş kalk abiş.
Oh, oh Obur uyandım uyandım uyandım.
Ya ne kadar ne kadar çok uyudun ya.
Günaydın günaydın.
Ne kadar çok uyudun ya. Ben acıktım ya.
Ya acıktın mı? Bir kere de beni şaşırt Obur ya.
Sabahtan beri uyandım. Nasıl şaşırtayım ben sabah gece yattım. Sabah kalktım yine açım. Gece de açtım. Sabah da açtım. Yemek yiyeceğim yine açım.
Obur, Obur, Obur ben de çok açım ya.
<laughs> Abiş.
Hadi gidelim bir şeyler yiyelim ya.
Abiş gerçekten kahvaltı almaya gidelim. Gel pastaneye gidelim.
Hadi hadi gidelim.
Simitler alalım abiş koş abiş koş.
Gidelim bir şeyler alalım. Simit.
Abiş abiş abiş.
Evet ya.
Abiş ya ben e, param bitti benim dün yemeğe verdim de ver mi sen de para?
Efendim efendim efendim. Var bende para. Tamam hadi geç sen. Sen geç. Tamam var benim param hadi.
Oley! Oley oley oley. Abiş gel gel benim bizim pastaneye gidelim. Çok güzel simitler yapıyorlar.
Tamam tamam hadi hadi gidelim Obur.
Aa, abiş bak burada kim var?
Aa polis bey polis bey günaydın. Polis bey günaydın.
Polis amca polis amca.
Bakayım. Ne, ne, ne zombisi ne, ne, ne zombisi ne mahzeni ya?
Polis bey siz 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 bizim getirdiğimiz zombi iş buldunuz mu?
Ne diyorsun?
Çok işe ihtiyacı vardı
Evet yok.
Vallahi iş verdim beğenmedi vallahi.
onun.
Siz de hadi e, yolunuza devam edin.
Nasıl nasıl beğenmedi ama onun çok fazla işe ihtiyacı vardı.
Aa, abiş
Onun paraya ihtiyacı vardı polis bey.
Ee, çok vallahi iş hiç istemedi.
polis polis amca. Polis amca peki nerede o?
Atarlanıp gitti.
Nerede o? Nerede o peki? Biz ona iş
Evet evet.
Vallahi, e, e, o ma, ma, mahzende pa- pardon pardon parka gitmişti en son.
veririz belki.
Siz aşağı gidin.
Parka mı?
Parka mı?
Abiş gel gel parka bakalım çabuk ölmeden bir şey olmadan başına bir şey gelmesin abiş gel.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Fakir. Fakir zombi.
Fakir zombi.
Burada mısın?
Fakir zombi neredesin?
Zombi.
Fakir zombi.
Zombi burada mısın?
Fakir zombi.
Abiş yok hiçbir yerde ya.
Fakir zombi. Obur aşağılara da bakalım ya. Belki aşağılardadır ya. Fakir zombi. Fakir zombi.
Abiş abiş sana bir şey diyeceğim abiş.
Efendim efendim Obur bebek efendim.
Sen po- polis polis amcanın uyuklarken ne dediğini duydun mu?
Evet galiba mahzen dedi.
Sen de yanlış kalsın mahzen kaçırdı ya. Bence oburun başına bir şey mi geldi? Bizden saklıyor mu polis amca?
Acaba polis bey, acaba polis bey onu götürüp mahzene hapsetmiş olabilir mi Obur?
Hayır. Ha mahzene gitmesin. Fakir, fakir, fakir.
Gitme.
Ben sana dedim abi şey eve alalım dedim. Bana yemek yapsın dedim abi ya.
Obur, Obur dur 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 Obur dur. Onu kurtarırız. Rıdvan abiyle Ragıp'a soralım. Belki onlar bizim bildiği vardır. Belki onlar görmüştür ya. Onlara soralım mı bir?
Evet o.
Vallahi bilmiyorum ki onlar yemek yapmayı biliyor mu?
Ya obur ya, işin gücün yemek ya. Gel takip et beni ya.
Tamam abi kızma abi ya of ya.
Rıdvan abi, Rıdvan abi, Dümenci Ragıp nasıl? Oo, afiyet olsun, afiyet
Yeğenim hoş
Merhaba.
olsun.
geldiniz.
Oo yemek yemeye geldik merhaba.
Oo merhabalar merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar.
İyi, siz nasılsınız bakalım?
Biz deyiz, biz deyiz. Ya şi, şey, siz bebek zombiyi gördünüz mü ya?
Hmm.
Bebek zombi mi? O, o kim ya?
Ha dur ya.
Bizim zombi arkadaşımız ya, ufacık böyle.
Böyle o buradan birazcık daha kısa bir zombi miydi?
Evet evet, küçücük küçücük zombiydi. O o tek kalmış ya.
Sanırsam bundan e, evet onu ben iki gün önce gördüm.
Aa, ormanda mıydı?
Ormandaydı.
On ormanda evet evet, ondan sonra yanımıza geldi işte, biz de onu polise götürdük.
Yemek arıyordu.
Dedik ki polis ona iş bulur, polis ona yemek verir dedik. Ama ama polise gittik bugün, dedi ki polis ben ona yeme iş verdim, o dedi istemedi dedi. Ondan sonra dedi ama bir de şey dedi, mahzen dedi. Polis acaba onu kapı, kaçırıp mahzene kapatmış olabilir mi Rıdvan abi?
Hayır, bu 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 olay altıncı defa oldu. on senede altıncı. Çabuk muhtara gitmemiz lazım. Yürüyün.
Muhtar, muhtar bey, muhtar bey.
Para mı?
Muhtar Rıdvan abi, muhtara neden gidiyoruz?
Muhtarda yemek mi yiyeceğiz ya? Ne muhtara
Ya Obur bir sus ya. Hep, hep, hep yemek düşüyorsun yeğenim ya.
Ya Rıdvan dayım sus ya.
Rıdvan abi, Rıdvan abi, muhtara niye geldik?
<laughs> Obur obur. <laughs>
Rıdvan abi, muhtara niye geldik? Merhaba, merhaba muhtar amca, merhaba muhtar Hikmet amca.
Ee, bu-
Merhaba yeğenim, hoş geldiniz, buyurun bakalım. Hikmet amca, Hikmet amca, Rıdvan abi bizi sana getirdi ya. Neden getirdi bilmiyoruz ya. Rıdvan abi niye buraya geldik ya?
Hikmet, sende bu şehrin krokisi var mı?
Var da nerede acaba bilmiyorum ben. Çok yaşlandım ya.
Ya Hikmet ya. Hadi bu, onu bulman lazım lütfen. Kaçırılmış bir zombi olabilir.
Ya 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 Muhtar amca, Muhtar amca bize mahzenlerin haritası lazım.
Ya ne demek ya?
Bunu vermen lazım Muhtar amca. Yemek bulacağız. Belki mahzenlerde yemek kalmıştır, etler kalmıştır. Onları yiyeceğiz, pişireceğiz değil mi? Değil mi abi?
Ya obur ya, obur ya, bir dur ya, obur ya. Muhtar amca, muhtar amca bize...
Tamam ben bir konuşayım. Hikmet tamam, ne istiyorsun ya? O harita için ne istiyorsun?
Bana bir sürü altın götürmeniz gerekiyor. Altın, elmas, demir, zümrüt.
Ra Lan Ragıp sende vardır.
Bunlardan herhangi birisi işimi görür.
Ya ya
Ragıp abi duydun mu Ragıp abi ya? Duydun mu ya?
Ragıp.
evet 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 duydum. Aman şimdi dur, yanımda var mı ona bir bakmam lazım şuradan bir.
Ragıp abi umarım yanında vardır ya. İnşallah yanında vardır ya.
Ra Ragıp tamam mı anladın sen, onlardan şey yap.
Tamam tamam. <clears throat> Ee, Mu-
Hadi biz dışarı çıkalım hadi.
Hadi, hadi biz dışarı çıkalım.
Muhtar Bey alın buyurun.
Ho ho ho. Teşekkür ediyorum Ragıp. Ha, bunlar sanırım yeterli olur. Ben sana hemen krokiyi veriyorum.
Tamam
Al buyur bakalım kroki.
tamam. Çok teşekkür ederim Muhtar Bey.
Rica ederim. Yine beklerim.
Ha Ragıp abi, Ragıp abi hoş geldin.
Aha. Evet evet.
Aa harita.
Buldum. Şimdi
Ragıp abi.
Ben harita okumayı biliyorum. Okuyayım mı?
Hadi arkadaşlar ya, gördünüz mü ya? Muhtar ne kadar çok para istedi ya. Ne kadar rüşvet istedi ya arkadaşlar. Niye böyle insanlar var arkadaşlar ya? Lütfen siz böyle insanlardan olmayın ya. Rıdvan abi, Ragıp hadi hadi haritayla götürün bizi ya.
şimdi e, şöyle şurada bir, bir ş- e, şurada bir mahzen varmış.
Hı?
Takip edin bakayım beni.
Takip edelim Ragıp ya.
Dur bakayım.
Ama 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 kurtarabilecek miyiz onu öyle hemen?
Aa, dur bakayım bir. Ama bence biz bir alet alet edevat alıp gitmemiz lazım bence oraya.
Evet evet bence aç karnına gitmeyelim. Böyle sağlam dövüşemeyiz.
Ya obur ya.
Ya obur ya, obur
Yemek yememiz lazım.
Obur ne yemeği ya?
ya, obur sen bir dur ya. Rıdvan abi.
Red, Red sen oburu al. Sen oburu al.
Of ya of ya.
Ona bir yemek getir istiyorsan ben Ragıp'la gideyim.
Tamam. Tamam.
Ekipman getireyim size.
Tamam. Abi silah var mı Rıdvan abi?
He, tamam şimdi bunu burada söyleme, ben getireceğim. Hadi siz yemek yiyin.
Tamam tamam tamam. Biz burada biz, biz burada duruyoruz
Gel Ragıp hadi.
Hadi gidelim.
Rıdvan abi, sizi bekliyoruz tamam mı? Hadi be, hadi gidin gelin siz.
Oo.
Hadi hadi obur gel biz de yemek yiyelim ya. Bak burada bir sürü yemek var.
Ey, oraya en sevdiğim, en sevdiğim şeyler.
Meryem, Meryem hoş geldin.
Meryem abla merhaba. Yemek istiyor. Yemek, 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 yemek. Hadi yemek. Hadi Meryem. Hadi Meryem abla.
Hadi bakalım obur bebek yemeğini ye sen. Ben seni dışarıda bekliyorum. Uf ya. Abiler nereye gitti acaba ya?
Nam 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 nam.
Rıdvan abiyle Ragıp nereye gitti acaba ya?
Nam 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 nam. Aa, vallahi.
Arkadaşlar, arkadaşlar acaba Rıdvan abiler ne getirecek bize, çok merak ediyorum. Sizin de tahminleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini teker teker kaybolacağım. Özür diliyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya neredeler acaba bunlar ya? Rıdvan abi, Rıdvan abi neredesin ya?
Hadi.
Ragıp, Rıdvan abi neredesiniz?
Geldik.
Geldik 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 geldik.
Hah, Rıdvan abi hoş geldin Rıdvan abi.
Şimdi
Aa Rıdvan abi, Rıdvan abi
Gel.
aa, durun.
ne yapıyorsun? İndir onu Rıdvan abi.
Tut. Tamam.
Ha, Rıdvan, Ragıp, Ragıp indir onu, Ragıp, Ragıp indir onu, Ragıp.
İndir, indir onu.
Rıdvan abi yapmayın ya.
Hayır.
Yapmayın ya.
İndir onu sıkma bize.
Yap, ha, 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 tamam.
Şimdi e, Obur giy bakayım şunu.
Ha, obur, obur giy bakalım onu. Hmm, yakışacak mı sana bakalım ya.
Ya.
Oh ne güzel yakıştı sana ya. Çok güzel oldu ya.
Ya gülmeyin ya, gülmeyin ya. Önümü göremiyorum bu ne ya.
Çok güzel oldu ya. Rıdvan abi onlar ne?
Sen giy. Bunlar bizi koruyacak.
Ben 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 bana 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 yok mu?
Oha! Oha bakın bana bakın bana bakın.
Oo Ragıp, Ragıp.
Oo.
Oo arkadaşlar görüyor musunuz ya ne kadar güzel eşyalarımız oldu ya.
Ragıp, Ragıp amca sen çok ölümsüz oldun ya.
Rıdvan abi.
<laughs>
Oh.
Sana silah. Obur sana silah yok. Sen küçük çocuksun.
Rıdvan abi. Rıdvan abi teşekkür ediyorum Rıdvan abi. Rıdvan abi şimdi bizi yapma yapma Ragıp,
Allah!
Tamam Ragıp Ragıp yapma.
yapmayın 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 yapmayın.
Tamam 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 özür dilerim.
Yapmayın. Hadi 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 şimdi bizi şeye götür ya Ragıp ya.
Şimdi...
Heh, hemen gelin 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 bakın şimdi şurada bir bir tane yer varmış.
Aa.
Bakın burada hemen.
Burası ne lan?
Evet evet burası.
Burada bir tane hangar varmış ya.
Ragıp bana yardım et, kapıyı açalım.
Durun durun.
Rıdvan abi.
Ya o obur nerede? Obur nerede?
Obur burada.
Obur gel yavaş in
Obur
Buradayım, buradayım, buradayım.
buradan. Buradan yavaş in.
Obur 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 siz geride kalın tamam mı?
Gel atla tutuyorum.
Ragıp
Gel.
Evet açıyorum kapıyı.
siz geride kalın tamam mı?
Hoppa.
Hadi hadi Rıdvan abi kaldır.
Aa!
Ah, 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 Rıdvan abi burası boş.
Hay.
Aa,
Aa, bura, burayı hatırladım.
Aa.
burası değilmiş.
Tam bur burası eski
Aa.
Burası
maden. Buraya girmiyoruz.
Aa,
burası değilmiş.
Tamam.
ben kaldım, ben
Dur dur
Ah ah ah
kaldım.
dur.
Ah,
ah Obur hoş geldin.
Aa,
ay, ay, çok korktum
Tamam.
Obur Obur gel Obur Obur
bir daha yemek.
Tamam tamam durun durun durun.
Obur Obur.
Ee, abiş, abiş,
evet, kapı kilitlendi, ben burada kaldım.
Durun şimdi.
abiş, abiş bir daha yemek yemeyeceğim.
Şimdi burada bir bir tane bir şey var ama herhalde üç tane yer var.
Çok korktum abiş.
Bir de gelin şuraya bir bakalım ya. Bakalım bir şurada bir yer daha varmış.
Hadi, hadi bakalım nerede ya? Hadi bakalım nerede ya?
Şuraya bir gidelim bakayım.
Ama bu, bura nereye lan?
Burası neresi ya?
Ragıp buradan dönün.
Arkadaşlar ar
Buradan dönün.
Oo.
Burası yıkılabilir. Burası yıkılabilir. Burası çok eski bir bina.
Arkadaşlar kaçın buradan ya. Arkadaşlar kaçın ya.
Evet evet. Gelin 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 gelin.
Tamam Red.
Evet.
Kaçın. Ka- kaçın ya.
Son bir tane daha yer var. Oraya mahzene işaretlemişler. Gelin takip edin beni, takip edin.
Ya bunda yan, yanlış kağıdım verdim muhtar ya.
Takip edelim, takip edelim, takip edelim.
Kaç para verdiniz muhtara?
Acaba ya yanlış kağıdımı verdi bize ya.
Gelin gelin gelin.
Ragıp bir şey soracağım. Ragıp o kadar da elması verdin mi ona yoksa bizimkilerden mi verdin?
Heh. Hayır ya, o kadar elmas verdim ya tabii.
Ragıp ya.
Bak Ragıp yalan söyleme.
Yalan söyleme Ragıp ya. O kadar elmas verilir mi ya?
Hayır ya hayır. Tamam ya tamam.
Ya Ragıp amca, ya, ya Ragıp amca onlara bir sürü hamburger aldım.
Ya, ya şey e, tamam tamam ya tam bir şey söyleyeceğim. Hani geçen sende bir, bayağı bir para vardı ya Rıdvan abi.
Evet.
Şey onu almış olabilirim.
Hayır.
Aa, aa, aa.
Anam anam kaç kaç kaç.
Hayır hayır sıkma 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 sıkma.
Sıkma sıkma Rıdvan abi, Rıdvan abi, Rıdvan abi.
Tamam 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 Rıdvan abi.
Rıdvan abi, Rıdvan abi, Rıdvan abi sen senin dün akşam bacağın ağrımıyor muydu ya?
Tamam gelin gelin hadi takip edin.
Sen nasıl yürüyorsun bu kadar hızlı? Bu kadar güzel.
Ya lütfen ateş etmeyin daha fazla.
Aa, aa.
Karnım acıktı ateş ettikçe ya.
Hadi. Baba
Rıdvan abi senin
Yeğenim bir şey yok, bir şey yok, sen rahat ol.
yeter artık ya hep yemek istiyoruz.
Rıdvan abi ama senin
Hadi
Gelin şimdi gelin bak.
bacağın ağrıyor Rıdvan abi.
Ragıp gidelim.
Son bir tane yer kaldı. Bence burada olabilir.
Senin yaşın da var. Rıdvan abi senin de
Dur.
Gelin gelin.
yaşın da çok fazla ya Rıdvan abi sen gelme ya. Sen sen evine git Rıdvan abi ya.
Ya yok yeğenim yok, bir gidelim, ben merak etme, ben hepsini yenerim, sen rahat ol.
Emin misin Rıdvan abi? Tamam o zaman geride kal Rıdvan abi.
Evet evet.
İnşallah buradalardır ya.
Durun gelin gelin. Aa bakın şurada. Bakın bakın bakın.
Aa kapı var.
Hadi bakalım gidelim oraya ya.
Aa, burada mahzen mi varmış ya?
Obur, Obur.
Rıdvan abi gel gel beraber bir kaldırmaya çalışalım.
Aa dur dur. Hayır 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 Rıdvan abi sen geride kal Rıdvan abi.
Aa.
Abi, abi dikkat et abi. Amca sizin beliniz ağrıyordur ya.
Evet Rıdvan abi sen geride kal.
Kaç yaşına gelmişsiniz?
Obur bebekle sen geride kal. Biz Ragıp'la girer hallederiz.
Ben de, ben de kaldırırım.
Hadi hadi.
Ben de kaldırırım.
Hadi yapalım.
Ben çok güçlüyüm. Hadi.
Obur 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 geri gel obur.
Obur sen geri gel. Obur geri gel. Obur, sen.
Ya, ya.
Obur geri gel. Arkadaşlar hadi kaldıralım şunu ya, içeri girelim ya.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi üç, iki, bir.
Ah, ah. Ah. Arkadaşlar burası çok
Oo.
Anam, aa, dur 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 kaç kaç
korkunç. Arkadaşlar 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 burası çok korkunç ya.
Aa benim belim ağrıyor belim. Aa,
Ah.
Rıdvan
aa belim.
Aa, ay kaldırın bizi, kurtarın buradan, burada kaldık,
amca, Ragıp amca.
Ragıp koş. Ragıp kaçalım yürü.
burada kaldık, burada kaldık.
Aa, uy.
koş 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 koş.
Kurtarın kurtarın hadi kaldırın. Ah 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 ah. Nereye gittiniz ya? Rıdvan abi, Rıdvan abi, Ragıp.
Abiş, abiş, abiş gel, abiş gel. Zombi kurtarmamız lazım. Açlıktan ölecektir belki. Gel, gel abiş gel.
Aa Obur emin misin ya? Obur emin misin ya?
Eminim eminim abiş gel, abiş gel gel. Kendi başımızın çaresine bakacağız. E, çünkü onu kurtarmamız lazım. Biz iyi insanlarız. Gel.
Onu kurtaralım mı ya? Aa zombi bebek.
Aa, evet.
Fakir zombi, fakir zombi orada ya.
Gerçekten gel. Evet gerçekten o kötü polis. Kötü polismiş ya. Gerçek polis değilmiş, kötü polismiş. Baksana e, fakir zombiyi mahzene tıkamış resmen.
Evet ya arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar kötü polisi yenmemizi istiyorsunuz hemen yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Of ya.
Like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü kötü polis neler neler yapmış ya. Fakir zombiye neler neler yapmış ya arkadaşlar kötü polis ya. Arkadaşlar hemen fakir zombiyi kurtarmalıyız inşallah. İnşallah buraya kötü polis gelmez arkadaşlar ya. Bakın kapısı da çok ağır, buranın kaldıramıyorum ya. Arkadaşlar inşallah buraya kötü polis gelmez ya.
Abiş, abiş gel abiş, daha fazla zamanımız yok abiş, kurtarmamız lazım. Abiş, aa, abiş bu ne?
Uh. Burada nasıl geçeceğiz Obur ya? Obur sen çok küçüksün, sen önden geç Obur.
Abi, dur, dur, dur abiş. Ben, ben geçiyorum abiş, hazır. Abiş hakkını helal et abiş. Abiş,
Hadi bakalım Obur. Hadi Obur hadi.
Aa, siz mi geldiniz?
abiş,
Biz geldik.
Biz geldik fakir zombi.
Bekle.
Seni kurtarmaya
Fakir zombi bekle.
Hadi gelin.
geldik.
Kurtarın beni lütfen.
Fakir zombi bekle, kurtaracağız seni. Abi bana bir şey olursa e, e, dolaptaki hamburgerlerimi çocuklara dağıt olur mu abi? Hadi bakalım.
Dolapta hamburgerlerim mi vardı senin obur ya?
Hadi bakalım.
Obur ben, benden hamburger mi saklıyordun ya sen ya? Hadi hadi geç hadi hadi kızdım sana ya.
Abi, abi, of, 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 abi, hop, abi, of, of, abi, abi tutuyorum.
Ha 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 ha. Burası burası çok sıcak. Hadi obur hadi obur burası çok sıcak ya.
Abi, hop, hop, yediğim hamburgerler aşkına, hop abi, ay, ay, abi, gel abi, gel abi, sen de gel abi, gel abi, ben seni de tutacağım abi, gel şuraya.
Ha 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 hadi bakalım hadi obur hadi. Obur. Ha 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 geçtim.
Tamam, tamam abi, şimdi atlıyorum abi, hazır mısın?
Hadi bakalım. Hadi hadi atla bakalım oraya ya. Hadi bakalım ya çok sıcak ya.
Abi, abi, üç, üç, üçten, üçten geriye say abi hamburger diye.
Lütfen atla oraya. üç iki bir. Hamburger. Hadi bakalım atla ya. Hadi hadi obur.
Hop, hop,
Kapı niye açılmış ya?
Hop hop atladın ya.
hop. Abi, abi, fakir zombi,
Atladın ya. Oh oh ben de atladım ya.
Aa, hoş geldiniz.
fakir zombi merhaba.
Hoş geldiniz.
Oh fakir
Kalın orada.
<laughs>
fakir.
Seni kurtardım.
Kalın orada.
Hop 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 hop
Aa bu kim?
Hayır.
Abi bu kim?
hop hop.
Abi bu kim?
Sen kötü polis.
Kötü polis geldi.
Kötü polis. Kötü polis.
O, o,
Fakir fakir zombiye neler yaptın sen öyle ya?
Sen kötüsün. Sen kötüsün.
Niye niye buraya hapsettin ya?
o- onu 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 bırakın. Bırakın yoksa sizi burada yüzdürürüm bu lavda. Onu bırakın ve
Ya ya
Ay,
gidin.
ya.
vallahi üzmek istemiyorum. Ben hamburger istiyorum. Lav istemiyorum.
Saklan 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 obur saklan ya.
Sana bir, bu yaptıkların bedelini ödeyeceksin biliyorsun değil mi?
Dur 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 dur. Dur dur polis ya polis ya dur ya lütfen silahını indir ya.
Red, red ben bunu kırıp arka...
Siz de öleceksiniz. Kim anlatacak bana? Ölünüz mü?
Sen dur ya sen dur ya sen dur ya. Sen lütfen lütfen o lütfen lütfen o elindeki silahı indir ya kötü polis ya lütfen ya.
Ben arkadan dolaşıyorum.
Tamam tamam ama dur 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 sen lütfen lütfen elindeki silahı indir ya lütfen ya. Lütfen ya elindeki silahı indir ya.
Niye bunu yap ne bunu bu bunu bunu niye yapacakmışım?
Obur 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 buraya geç obur.
Ha? Bunu niye yapacakmışım?
Lütfen lütfen. Çünkü bize zarar verme ya lütfen ya. Obur ya kaç ya buradan obur oraya geç ya.
Sus lan, lan polis.
Allah!
Eller
Allah!
Size
yukarı kaldır.
Ah!
Ah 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 arkadaşlar
Aa, aa, aa!
Abi, abi süpersin abi.
arkadaşlar. Arkadaşlar kötü polisi öldürdük ya. Hemen buradan kaçıp gitmemiz gerekiyor ya. Obur ah ah hadi obur atlayalım.
Hop, hop.
Obur elini ver.
Obur hop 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 arkadaşlar.
Gel, gel fakir zombi. Gel fakir zombi.
Arkadaşlar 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 umarım bu kapıyı açabiliriz ya.
Kurtulacağız.
Fakir zombi iyi misin sen ya?
Hadi. Aa.
Ah Ragıp neredesin ya sen ya?
İyiyim.
Ragıp Rıdvan abi nerede? Sen neredesin ya? Nasıl kaçtınız? Niye gittiniz ya?
Ya ka- Rıdvan abi bir anda bilmem kaçtı gitti. Ben de en son kapıyı açmaya geliyordum zaten.
Arkadaşlar ya inşallah öyledir ya. Yine dümen yapmıyorsundur inşallah Ragıp ya.
Lan. Ya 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 Red bu yalan söylüyor. Ben bunu tanıyorum. Bu Ragıp abi. Bu hep bizi kandırıyordu. Biz okulda ben benim arkadaşlarımla biz böyle e, ormandayken size yiyecek vereceğim deyip iş yaptırıyordu, vermiyordu. Üçkağıtçı Ragıp.
Üçkağıtçı.
Ragıp amca ne diyor bunlar ya?
Ya hayır
Bana
Ragıp, Ragıp bu
ya hayır.
Ragıp
söyledikleri
Ya ben, ben, ben
amca
doğru mu Ragıp?
öyle bir şey yapmam.
doğru söylüyor ya. Doğru söylüyor. Bana da hamburger borcu vardı üç tane. Verme vermedi. Vermedi hamburger.
Evet ya Ragıp ya hamburgerlerimizi ver ya.
Obur sen çok yemek yiyorsun. O yüzden vermiyorum sana.
Hadi hadi arkadaşlar buradan hep birlikte gidip hamburger yiyelim olur mu?
Uuu.
Hadi hadi gidelim.
Hadi bakalım hadi bakalım oley oley.
Hadi bakalım oley hamburger. Fakir bebek doysun. Fakir.
Durun durun. Bu sefer ben size ısmarlayacağım. Gelin.
Ya sen yalancı.
Oo, hadi bakalım ya.
Ya, uuu.
Hadi bakalım arkadaşlar Ragıp bize hamburger ısmarlıyor. Arkadaşlar Ragıp'ın bize daha fazla şey ısmarlamasını istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hepinizin yorumuna teker teker kalp açacağıma söz veriyorum. Video like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim hamburger yiyelim.
Geçin geçin oturun hadi.
Fakir zombi neredesin ya fakir zombi ya? Oo şef merhaba şef.
Hadi bakalım arkadaşlar, oturalım ya şöyle. Oo.
Siz oturun, ben yemeğinizi getiriyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, oturalım şöyle. Oh, oturduk bakalım. Hemen yemek yiyelim.
Red abi, Red abi çok teşekkür ediyorum bana yiyecek verdiğiniz için.
Efendim. Rica ederim ya. Hah Obur, ben de çıkartayım ya. Bunlar çok sıcak tutuyor ya. Hemen çıkartalım ya. Ragıp, Ragıp bize yemek getiriyor musun?
Getirdim getirdim getirdim. Alın.
Oho, hadi bakalım yemek yiyelim arkadaşlar ya. Hadi bakalım afiyet olsun ya Obur bebek ya. Ben de ben de alayım ya.
Iıı.
Ben de alayım ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi yemeklerimizi siz yiyin yemeklerinizi. Dümenci Ragıp gelsen biz seninle dışarıda birazcık konuşalım ya. Ragıp, Ragıp bu fakir zombiye iş bulmamız lazım ya. Onu ne zaman yaparız? Yarın yapar mıyız ya? Ona iş bulmamız lazım ya.
Bilmiyorum, yarın yapabiliriz ya, olmadı.
Arkadaşlar, arkadaşlar fakir zombiye iş bulmamız gerekiyor. Lütfen aşağıda iş fikirlerinizi bize yazın arkadaşlar ya. Arkadaşlar Dümenci Ragıp'la birlikte ve Obur Bebek'le birlikte fakir zombiye iş bulmamız gerekiyor. Aşağıda ne iş bulmamızı istiyorsanız yazabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın ve bay bay.